Merhaba.
Merhaba. Videodayız galiba. Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte masa turu yapıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi masamın üzerindeyim arkadaşlar.
Evet. İlk önce şu sevimli kalemlikten başlayabilir misiniz anlatmaya?
Evet, zaten elimdeydi.
Nedir bu arkadaş? Kimdir bu arkadaş? Tanıtır mısınız bize Derin Hanımcığım?
Tabii ki de. Böyle kalpli bir alanı var onun. Bize böyle yapıyor.
Evet.
Gülümsüyor. Saçları da gerçek. Kurdelesi gerçek. Ayakları gerçek.
Gerçek.
Güzel şeyler.
Oturabiliyor mu?
Evet.
Hmm. İstersek böyle oturabiliyor.
Böyle de oturuyor.
Evet. İçinde gösterelim mi? Neler var içinde?
Evet. Tabii ki. Kalıplar var arkadaşlar. Boyama yaptığımız kalıplar. Bunu böyle koyuyorsunuz. Sonra göstereyim. Burada kurşun kalemlerinizi alıyorsunuz. Sonra bu kurşun kalemle böyle böyle yapıyorsunuz.
Evet.
Sonra sizin bir geyiğiniz oluyor. Sonra bunu dilediğiniz gibi boyuyorsunuz.
Teşekkürler tanıtım için.
Kurumuş hamur
Evet. <laughs> Kalemliğimiz de böyle çöplerde yer alabiliyor bazen, değil mi?
koymuşum. <laughs> Evet.
Peki.
Ve dev silgimiz, yani peynir silgimiz.
Peynir silgi. Hmm.
Dev silgi de denilebilir.
Tamam.
Başka bir şey yok bu kutucuğumuzun içerisinde. Evet, bebeğimizi oturtuyoruz.
Şimdi orada neler var?
Hem mini mini.
Ay çok miniş, çok tatlı. Ne onlar?
Bunlar silgiler arkadaşlar. Bir adet mavi kalem.
Hı hı.
İkincisi pembe kalem. Üçüncüsü de turuncu kalem.
Ve her birinin de kitabı mı var?
Ve her birinin yok. Aslında İngilizcenin yok. Müzik. Müzik.
Music.
Music. Math.
Okay.
English'inki yok. Bunu boş koyalım. Sports.
Evet.
Banana.
Çok güzel bir setmiş o da.
Top modelin zaten şeyleri gayet güzel. Bu da top model gördüğünüz gibi.
Top Model marka. Öneriyor musun arkadaşlara?
Öneriyorum. Arkadaşlar zaten her gittiğiniz A V M'de, genel bir alışveriş merkezinde bir kırtasiyeciye girirsiniz ve e, onda da görebilirsiniz yani.
Evet. Top Model'i görebilirler. Tamam, güzel. Şunlar neyin nesi?
Bunlar küçük silgi tabii.
Onlar da mı silgi? Foam sleeve.
İki tane Nam Nams var.
Nam Nams var.
E tabi Nam Nams adı üstünde Delicious, Nam Nams, Nam Nams, Sweet Delicious. Önlerinde de Delicious Milk'ler var.
<laughs> Çok hoşlar.
Hemen göstermek için dayanamayacağım.
Evet, Nam Nams kimler seviyor? Yazsınlar mı sana?
Ben, ben.
<laughs> Nam Nams da çok seviyoruz biz.
Nam Nams sevenler yazabilir.
Evet.
Böyle güzel bir lip balm var.
Sana ne çıkmıştı? Lip balm var.
Ve bu şapkasını açıyorsunuz. Pürüzsüz, pürüzlü, güzel bir krem çıkıyor.
Krem var. Onun da çok güzel.
Ama arkadaşlar biz bunu İngiliz İsviçre'den almıştık.
Losyon. Evet.
İsviçre biliyorsunuz soğuk bir ülkemizdir. Yani olduğu için bu biraz donmuş.
Evet.
İçindeki bir türlü elime sıkamıyorum.
Hmm, tamam. Biraz sıcak bir ortam olması gerekiyor onun kremini sürmek için.
Ah, kullanmam için. Niye olmuyorsun acaba? Oldu.
Tamam.
Kabına koymak istiyorum.
Başka bir Nam Nams'ımız daha var mı?
Var.
Var. Onu da gösterelim.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz?
Neyi?
Kombin Challenge'da bu Nam Nams'ı ben kazandım.
Hmm, hatırladılar sanırım. İzleyenler hatırladı.
Aynen.
Nam Nams açmıştık ve derine bu çıkmıştı.
Adını bilmiyorum. Kataloğu getireyim mi?
Tamam.
Yok.
Yok, bence gerek yok. Şimdi o nedir? O neli?
Ee, bu da çilekli bir lip balm. Hiç kullanmadım da.
Hmm, çok güzel.
Çok kullanmadım.
Kokusu çok güzele benziyor.
Arkadaşlar bunu normalde okullarda oje sürmek, bu gibi şeyler sürmek yasak. Ama bu e, şeffaf bir oje, bir zarar olduğunu düşünmüyorum. Okullarda da sürebilirsiniz.
Sürebiliriz.
Gayet çocuklar için uygun bir oje. Bunu bu kafasından böyle açıyorsunuz.
Tamam.
Sonra böyle sürüyorsunuz elinize.
Hmm, bir tane gösterebiliriz.
Parıltılar da var.
Zaten ışıltılı bir şey. Şu an çok net gözükmüyor ama tırnaklar bakımlı gözüküyor değil mi?
Evet, tırnaklar gayet bakımlı ve çocuklara gayet uygun mamlamslar.
Tamam.
Aa, kapanmıyor.
Onu kapatamadık mı acaba? <coughs> Kalsın istersen masanın üzerinde. O arada çekmecelere geçiş yapalım mı?
Anne beş dakikadır.
Tamam.
Kapatıyorum.
Ters yön sanki diğer taraf ha? Evet.
Evet.
Oldu.
Bunların hala kabını saklıyorum.
Evet. Çünkü Derin çok özenli kullanır eşyalarını. Değil mi?
Hmm, evet.
Böyle olmayı öneriyor musun?
Öneriyorum arkadaşlar yani. Sonra eşyalarınız kaybolabilir. Üzerinde tatlış silgiler var.
Tamam.
Hem de sil.
Evet, ilk çekmeceden başlayalım mı? Çekmecelerine neler koyduk? Ve
Özel kalemler açılıyor.
tatam. İnanmıyorum.
Top modelden bir defter. O bir iPhone mu?
Evet. Alo. He, tamam top modelcim. Adın neydi? Tamam tamam hadi görüşürüz.
Bye bye. <laughs>
Ve arkadaşlar içerisinde
Ajanda gibi. Çok güzel bir defter.
hmm, gayet güzel.
Tamam.
Bunu da öneriyorum arkadaşlar.
Aa, çok çok özel. Ne yazıyor? Windsor Castle.
Windsor Castle.
Hmm, biz onu kraliçenin evinden almıştık, değil mi?
Evet.
İngiltere kraliçesinin.
De bunun yumuşluğu beni benden alıyor.
Evet. Fluffy pen.
Gayet güzel.
Okay. Başka neler var burada? İlginç. Mesela şundan bahsedebiliriz.
Başka. Evet arkadaşlar bu e, tavşanlı gayet güzel bir şey. Mesela şu anda gösteremeyeceğim aslında. Şuna yazabilirim.
Oraya bir çizgi çekebilirsin içine. Evet.
Arkadaşlar şu şekilde mesela turuncuyu kullandınız. Bundan sonra mor var.
Mor gelecek.
Mor gelecek. Sonra moru kullandınız. Mavi, sarı gibi gibi böyle geliyor size. Ama maalesef böyle kapatmak yok.
Evet. Tamam.
Böyle alıyorsunuz.
Bir sayfada göster bakalım.
Benim yazım.
Hı hı. Ne derin. Çok güzel. Hadi ikinci çekmeceye geçiş yapalım.
Malı. Evet. Bu da gayet güzel bir şey. Arkadaşlar bura cennet.
Burası böyle şöyle maskeli bir kalemimiz vardı, değil mi?
Evet, bunu da göster. Ee,
Neyse kalsın. Göster ha, gördü arkadaşlarım bence.
evet.
Şöyle ışıklı bir kalemim var, değil mi?
Evet, bu genel herkeste
Bu yazdıktan sonra işte ışıkla görülebilen bir kalem gibi gibi.
vardır.
Ve inanmıyorum arkadaşlar.
En özellerini hemen gösteriyorum size.
Çok özel mikrofon silgi.
Ah, dayanamıyorum.
Silgi cenneti, hepsini çıkarmıyoruz değil mi? Ama en özellerini Derin gösterecek şimdi.
Tabii ki en özelleri. Burada güzel yine top model derisi derin.
<laughs> Evet.
Şöyle güzel bir not yapabilirsiniz. Bunun küçük kalemi de var böyle. Dilediğiniz gibi.
Notlar yazıp yapıştırabiliyoruz. Post-it mi o?
Pozitif, gayet güzel.
Tamam.
Simli kabı da birazcık. İki tane ceviz silgi. Bununla ne yapılır?
Ne yapılır?
Çok güzel anneme şaka.
<laughs> Evet, çok güzel şaka yapılır. Gerçekten bunların bir silgi olduğuna inanmak çok zor. Çünkü o kadar gerçekçi ki, o kadar güzel ki çok seviyor Derin.
Ve, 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 ve arkadaşlar ve annem ceviz aldığında ben öyle içine koyuyorum. İki saat bekliyorum. Anne hadi gel diyorum. Sonra o cevizi eline veriyorum. Bu gerçek değil ki.
Kırmaya çalışıyor annen onu. <laughs> Evet.
Bir tane mikrofon silgi var. Nereden aldığımı söyleyeyim. İstanbul'dan aldım ama Türkiye'de de var.
Tamam, İstanbul zaten Türkiye'de anneciğim. Onu başka bir ülkeden almamıştık.
Evet, zaten Türkiye'de.
Şunu açalım mı istersen?
En mükemmeli.
Tata.
Bir tane görmeyin. Bir tane küçük tatlış kalemimiz var.
Çok küçük. Her şey o kadar minyatür ki.
Zımba.
Çok seviyoruz.
Oo.
Mini mini bir zımbatik.
Buraya zımbanızı koyuyorsunuz. Bunun özel pembe zımbaları da var. Şöyle güzel bantımız var kedili.
Yani <clears throat> zımbamızın renksiz olabileceğini düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani bakar mısınız? Pembe zımba ile biz basıyoruz.
Yani.
Yani evet, çok güzel. Bir son çekmeceyi de gö- gösterelim derin.
Anne.
Hoşça kal diyelim. Çünkü çok uzuyor video o zaman. Son çekmeceni de aç.
Tamam.
Onları sen sonra toplarsın.
Aa, yeter. Yeter. Yeter.
Biraz senin oradan kalkman gerekiyor sanki. Kalkman gerekiyor. Hadi hadi hadi.
Bakıyorum.
Ve ta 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 tam.
Tada.
Bakar mısınız yine Smiggle kalemleri derinin şöyle.
Buyla bu marka yani ikisi de marka.
Aynı markanın ürünleri.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada küçük bir Smiggle yazıyor. Burada da kocaman bir Smiggle yazıyor.
Evet.
Ve güzel, güzel ataşlar.
Çok güzel ataçların var. Aa, dökülebilir.
Ama bu cam, biz bir keresinde bunu kırmıştık.
<laughs> Dikkatli olmalıyız.
Evet.
Şöyle ataçları da gösterelim. Bunlar da fiyonklu ataçlar.
Evet, bunu annem beğendi diye almıştık.
Peki hadi veda.
Dur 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 dur.
Çok uzadı.
Son, son, son.
Son bir şey.
Tabii ki.
Tabii ki bu kutunun içinde ne var?
Kutuda ne var?
Ne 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 ne?
Bir tane özel kitap.
Evet.
Özel denilemez ama.
Ve bir sonraki videoda ne gelecek Derin?
Eleva surprise açılımı.
Evet. Hadi hoşça kal de öyleyse.
Herkes, ay, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte masamı tanıttım. İçerisinde güzel silgiler, kalemler, defterler, bayağı şey gördük sizinle. O zaman veda vakti. Abone, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Öptük. Bye bye.
Çok seviyorum.